Yan yana solda görme şansımız olacak. Sizleri selamlamak için Anka üç.
Önümüzde dağlar, düşmanlar eğilsin. Ben varım.
Nasıl, nasıl buldunuz dışarıda?
Çok güzel. Bu yeni, yeni çıkan galiba bu.
İlk kez görücüye çıktı abi.
Evet, evet. Evet.
İleride iki bin yirmi beşte yollarda.
İnşallah, inşallah, inşallah lazım inşallah.
Nasıl gözüküyor?
Ben kullanıyorum. Ben şu anda Erdemli'de kullanıyorum ben yani.
Normal
Ben memnunum. Herkes de memnun zaten. Memnun olmayan yok.
Kullanma tercihiniz nedir?
Yine TOGG.
Neden tercih ettiniz TOGG'u?
Çünkü her şeyiyle Türk malı.
Şimdi
Bu aracı nasıl buldun abi? Bu da yeni ilk kez görücüye çıktı. P on P modeli.
Gerçekten yakışmış. Gerçekten yakışmış yani.
Duygulandın gibi.
Evet.
Neden?
Şimdi neyse.
Anlat anlat. Niye, ne oldu?
Zorluklar çeken bir ülkeyiz değil mi? Bugün noktada olmamız sizi duygulandırdı.
<clears throat> Kızım biz nelerden geldik, neler gördük yani. Biz tehlikelerin içinde geldik geçtik efendime söyleyeyim. Sıraya girerek araba almak için sıraya girerdik. Tayyip geldi, Özal geldi, araba, Türkiye'ye araba geldi neredeyse. Hele bu TOGG'un yapılması. Ömre bedel yani, ömre bedel. İlk alanlardan biriyim ben de yani. De.
Gurur duyuyorsunuz.
Gurur duyuyorum. Yapanlardan, yaptıranlardan, önderlerden hepsinden Allah razı olsun yani. Allah razı olsun.
Mutluluk gözyaşları.
Çok çok tabii çok. Teşekkür ederim, sağ olun. Beni fazla yormayın.
Teşekkür ederim. Bir tane de fotoğraf alalım sizden.
Vallahi ülkemizde gurur duyuyoruz. Yani ülkemizden beklediğimiz bunların daha iyi geliştirilmesi, daha da iyilerini, daha da güzellerini yapmaları.
Modeli nasıl buldunuz?
Şimdi daha yeni geldik, daha tam incelemedik. İnceleyip bakacağız. Basından falan haberlerden gördüğümüz kadarıyla çok hoşumuza giden bir araç. Ee, yani piyasaya girdiğinde de almayı düşünen ilklerden olmayı düşünüyoruz.
iki bin yirmi beşte artık yollarda göreceğiz. Belki de bir tanesi sizin olacak.
İnşallah bekliyoruz yani. Tek temennimiz o. Ee, piyasaya ilk çıktığında inşallah ilk alanlardan olacağız. Vallahi harika bir görüntüsü var. Yani gerçekten on numara. Tartışmaya kapalı diyorum yani. <laughs>
Uçarken göreceksiniz. Lütfen hazır olun, bekleyin. İlk kez gökyüzünde Anka üç sevgili